Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Admin'deki bütün silahları deneyeceğiz. Yani bütün demeyeyim de merak ettiğim veya sizin istediğiniz silahları deneyeceğiz. Hocam baştan başlayalım. Şuradan alalım. Bu neymiş? Kardeş sakin ol. Pembe bir tüfek galiba. Ne yapıyor lan o? Hiçbir şey anlamadım şu an ne attığından. Ama sesi bayağı bir yüksek yani. Çok hoşuma gitmedi. Hasarını bilmiyorum şu an, serverımda kimse yok. Şimdi reset çeksin. Evet. Çok güzel bir şekilde öldük. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, video 10 dakika olana kadar bütün silahları deneyeceğiz. Bu ne? Bu da mı? Bu da küçük bir silah. Bu da onun bir küçük hali gibi bir şey diyelim kısaca. Yani ne bileyim, diğerinin görünüşü daha havalıydı ya. Bir özellikleri vardır da bilmiyorum falan filan. Bence diğeri daha iyidir yani. Emin değilim. Şimdi reset çekelim. Agalar reset çektik. Sonra bir diğer silaha geçelim. En üstte üçüncü. Bu ne? Güzel bir bak bu iyiymiş he. Arkadaşlar bana lazım kesinlikle. Pardon, o kılıç. Minyonlarımın üstüne deneyeceğim de. Hadi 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 hadi. Biraz hızlı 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 hadi. Tamam bir bakalım. Nasıl bir şey. Oha, dokunduğu şey. Bildiğin adamın şeklini alıyor. Onu başka bir yere ışınlıyor veya yok ediyor. Enteresan lan. Aa, kendi kılıçlarıyla hasar yemiyorlar. Neyse. Biliyorum. Sizi de bitireyim. Video kesiyorum. Evet arkadaşlar, sonunda öldürebilirim. Bir yerlerinde durmuyorlar, yemin ediyorum sinirim bozuldu. Tam 50 kuruş buldum. Evet. Sinirim bozuldu ya. Yerlerinde durmuyorlar. İkide bir vurmaya çalışıyorum. Sıyırıyor. Bu ne? Bu da onun gibi bir şey.
O da bunun gibi bir şey. Aynen, bunun da çok bir farkı yok. Buna bakalım. Bu ne? Sadece görünüşü güzel olan bir balta. Yani nasıl anlatsam? Özelliği olmaması kötü. Buna bakalım. Mavi bir kılıç. Oo. Kalkanı güzelmiş ya. Ha. Okey. Görünüşü gayet havalı. Güçlü bilmiyorum. Yanında biri olmadığı için üzerinde test edemiyorum. Garip bir şey benziyor. Bunu biliyorum ben. Luku diye bir oyun var. Evet, kullanımını çok iyi bilmiyorum ama. Bu ne? İlk yardım çantası. Bir tane daha. Neymiş bu? İlk yardım çantası. Lan? Bir şey anlamadım. Sadece teninin beyazlaştığını gördüm. Başka bir şey de görmedim. Wow. Oh. Oh. Biraz fazla ses çıktı gibi. Oha. Güzelmiş ha. Hiç fena değil vallahi, mis gibi. Ben beğendim yani. 10 üzerinden 8 alır bu. Yani 7 falan. Bu arada puanlayalım bir de. 10 üzerinden 7 demişken puanlayalım. Bu ne? Hızlandırıyor. Ya arkadaşlar buna gerek yok. Ben bir tane kod biliyorum hızlandırmak için. Hemen yazalım. Burada. İlk önce iki nokta üst üste. Evet. Galiba büyük harflerleydi. Hatırlayamıyorum. Yani büyük harflerle yapalım. Evet. 990. Evet herhalde. Heh, aynen. Lan. Küçük harflerle galiba. Küçük harflerle deneyelim.
999. Allah Allah. Neyse. Bu da iyiymiş yani. Fena değil. 10 üzerinden 5. Bu ne? Ben bunu da biliyorum. Bu da Lucky Block'ta çıkıyor. Efendim. Evet agalar. Her çocuğun olduğu gibi her videoda bir seslenir. Duymamazlıktan gerekiyor bunları. Yani bunun da görünüşü güzel. Ama kontrol etmesi biraz zor mesela. Diyelim attığım yerde biri var. Evet, ama bu bunu atana kadar o kişi uzaklaşır böyle. Çok geç atıyor. Bu ne? Kılıç. Herhalde bunun dostu. Ha bak buna benziyor. Aynen bu da onun gibi. Bak bu da güzelmiş aslında. Bunun da görünümü falan güzel. Bu da mı sahte? Yok. Bence bu daha güzel ya. Bu da güzel de. Ne bileyim kararsız kaldım. 10 üzerinden verelim bunu. Şöyle bakmaya çalışıyorum. Lan. Bu ne? Oha. Yuh. Ya bu da onun gibi aynı ya. Ama yok bunu çok beğenmedim. Bu biraz kötü. Evet arkadaşlar videomuz birazdan bitecek yani. Bunu söylememem gerekiyor ama bu ne lan? Bu çok güzel oğlum. Burada neyse reset çekelim. Şuraya gidelim ya, burası daha yakın. Gibime geliyor. Aynen. Arkadaşlar şimdi sırayla bir gitmeyeceğim. Rastgele silahlar seçeceğim. Mesela bu. Yani tekli bir kılıç mı veriyor bu şimdi? Evet. Hı.
Sonra ne diyelim? Bu ne? Bunu hiç kullanma. Bu ne lan? Fena değil ha. Hasarını bilmem ama bu neymiş? Garip ya. Başındaki ne? Saç ama. Nasıl bir saç? Oha, güzel bir şey benziyor ya. Özelliğine bakalım. Abi bu şeyden çalınmış. Ya bu ondan çalınmış ya da o bundan çalınmış. Şuna bakın. Bu değil. Bakın burada da aynı özellik var. Sadece başka şeyler atıyorlar. Ama güzelmiş yani. O da öncekinde yani. Bu ne lan?
Copy 724, roger. Descend and maintain 2000. Descend and maintain 2000, 724.
Anlıyorum. Peki. Bu ne? Şu ne mesela? Yok bu değil. Bu. Ha, şu. Evet. Neymiş bu? Ha, üstünde parti topu vardı. Evet. Kaç kaç kaç. Yani arkadaşlar silahlar böyle, daha yapmadığımız onlarca belki yüzlerce silah var arkamızda. Ama bu video bu kadar olsun. Part 2 için like atmayı unutmayın. Bu part 1. Mesela. Videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.